Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Cancan. Elimde iki tane güzel problem sorusu var. Bunları çözeceğim sizinle. İlk problemimiz bir yaş problemi. Problemin çözümüne geçelim isterseniz çok uzatmadan. Mehmet ve Yetkin arasındaki konuşma aşağıdaki şekildedir. Mehmet, senin bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın? Yetkin'in cevabı 44 yaşında olacağım. Peki ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındaydın? Mehmet 5 yaşındaydım. Bu bilgilere göre Mehmet ve Yetkin'in bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle Mehmet diyelim ve Yetkin diyelim. İkisinin de bugünkü yaşlarını yazalım. Mehmet X yaşında. Dikkat ederseniz Mehmet şunu söylüyor. Senin bugünkü yaşına geldiğimde, yani demek ki Yetkin Mehmet'ten Y kadar büyükmüş. Peki ilk cümlemize geri dönelim. Mehmet ne diyordu? Senin bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın? Yetkin'in cevabı 44 yaşında olacağım. Mehmet'in Yetkin'in yaşına gelmesi için Y kadar yıl geçmesi lazım. Mehmet X artı Y yaşında, Yetkin X artı 2Y yaşında olacaktır. Peki arkadaşlar, bu durumda Yetkin'in yaşı ne oluyordu? X artı 2Y eşittir 44 oluyordu. Konuşmaya devam edelim. Yetkin diyordu ki Mehmet'e, peki ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındaydın? Mehmet'in cevabı 5 yaşındaydım. Yetkin bugün X artı Y yaşındaydı, unutmayalım. Mehmet'in yaşında olduğunda X yaşında olacaktır. Yani Y kadar geri gidiş yaşayacağız. Ne olacak bu durumda? Mehmet X eksi Y yaşına, Yetkin ise X yaşına gelecektir. Mehmet bu durumda X eksi Y eşittir 5 olduğunu bize söylüyor. Arkadaşlarım elimde iki tane denklem var, iki tane bilinmeyen var. Yukarıdaki denklemden aşağıdaki denklemi çıkartırsam 3y'nin 39'a, buradan y sayısının da 13'e eşit olduğunu görürüm. X eksi y farkı 5 olduğu için y 13 iken x'in de 18 olacağı sonucunu görürüz arkadaşlar. Bana ikisinin bugünkü yaşları toplamını sormuştu. Arkadaşlar bugünkü yaşları burada verilendi. Yani x ve x artı y. Bu ikisinin toplamına baktığımızda 2x artı y bize sorulmaktadır. X'in 18, y'nin 13 olduğunu hatırlayalım. Bu durumda arkadaşlar 2 çarpı 18 artı 13'ten elde edeceğimiz sonuç 2 çarpı 18 36, 13 ile topladığımda 49. Cevabımız Edirne 49 olarak bulunur. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir başlat. Arkadaşlar diğer problem sorumuz şu şekilde. Diyor ki her bir odasında en fazla 3 kişinin kaldığı bir otelde odaların 12 tanesinde hiç kimse kalmamaktadır. Yani bu odalar boşmuş.
Bu oteldeki odaların doluluk durumu ile ilgili bilgiler aşağıdadır. Odaların %25'inde birer kişi kalıyormuş. Üçer kişinin kaldığı oda sayısı ikişer kişinin kaldığı oda sayısının iki katıdır diyor. Bu oteldeki odalarda toplamda 148 kişi kalmaktadır. Buna göre ikişer kişinin kaldığı otel odası sayısı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle boş olan otel odalarımız varmış. Hiç kimse kalmıyor. Bir kişinin kaldığı odalar var. Bir de iki kişinin kaldığı odalar var arkadaşlar. Üçer kişinin kaldığı oda sayısını da yazalım. Öncelikle 12 tane odada hiç kimse kalmıyor. Yani bu odalar boş. Odaların %25'inde birer kişi kalmaktadır. Arkadaşlar biz bu birer kişinin kaldığı oda sayısına A diyelim. Üçer kişinin kaldığı oda sayısı ikişer kişinin kaldığı oda sayısının iki katıdır. Yani ikişer kişinin kaldığı oda sayısı x ise üçer kişinin kaldığı oda sayısı 2x olacaktır. Şimdi elimizdeki bilgilerden birisi şuydu. Odaların %25'inde birer kişi kalmaktadır diyor. Arkadaşlar %25 demek 25 bölü 100 demek değil midir? Bu da en sade şekliyle 1 bölü 4 değil midir? Oteldeki tüm odaların sayısı 12 artı A artı 3x. Bunun da 4'te 1'inin A'ya eşit olduğunu biliyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 12 artı 3x'in 3a'ya eşit olduğunu görürüm. Buradan da a'nın x artı 4'e eşit olduğunu görürüm arkadaşlar. Yani bir kişinin kaldığı otel odası sayısıyla ilgili şu sonuca ulaşmış oluyorum. Bir kişinin kaldığı otel odası sayısı x artı 4'tür. Arkadaşlar şimdi buraya kadar geldik, tamam. Bundan sonrasında bana diyor ki bu oteldeki odalarda toplamda 148 kişi kalıyor. Boş olan oda sayısı 12 idi. Burada hiç kimse kalmıyor. 12 çarpı 0 diyelim. Bir kişinin kaldığı otel odası sayısı x artı 4'tü. 1 çarpı x artı 4. 2 kişinin kaldığı otel odası sayısı x'ti, 2x. 3 kişinin kaldığı otel odası sayısı 3 çarpı 2x ve bu toplam bana 148'i verecektir. Arkadaşlar geri kalanı işlem 12 çarpı 0'ın 0 olduğunu biliyoruz. X artı 4 artı buradan da 2x artı 6x eşittir 148. Toparlayalım arkadaşlar. X, 2x, 6x. Toplamı 9x verdi. Artı 4'ü diğer tarafa attım 144. Buradan x sayısının 16'ya eşit olduğunu görürüz. Yani ikişer kişinin kaldığı otel odası sayısı 16'dır arkadaşlar.